Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi. Evet, ben kahvemi içtim. Bana abone olan, beğeni yapan, yorum yapan e, Akrep Burcu arkadaşlarım için niyet ettim. Eğer abone değilseniz, abone olmadan da dinleyebiliyorsunuz. Abone olabilirsiniz bir tıkla arkadaşlar. Çünkü zor bir şey değil, ücret falan da istemiyor. Hem bana destek olmuş olursunuz. Ee, bir tane tarot kartı, bir de kehanet destesinden seçmek istiyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Onu sorduk mu? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. Şöyle bir enerjimizi gönderelim fincanımızın içine. Enerjiyi düşürüyordum az daha. Yakaladım neyse. Şöyle bir içini göstereyim arkadaşlar size de. Evet. Burada o kadar çok yol var ki arkadaşlar. Ee, yaklaşık sekiz on tane yolunuz var arkadaşlar. Bu yollar çoğu işle alakalı. İş için gidip gelmeler var. Çünkü yolların üst tarafında e, iş sembolleri var. Ha, sizin işiniz yoktur. E, bu yollara gideceksinizdir. Bu sefer bunu şeye yorarım ben arkadaşlar. Üstünde böyle iş sembolleri ama böyle yıldız gibi çıkmış. Ee, gittiğiniz yerde mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Kısmetli şeyler de çıkmış. Sadece yolun birinde arkadaşlar, e, dördüncü gideceğiniz yolun birinde gittiğiniz yerde böyle ufak bir can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Bir çarpı işareti çıkmış. Önemli mi? Önemli değil. Evet. E, kalabalıklarla bir araya geleceksiniz. Yolun ucunda da isminde bir A, bir Y bildiğiniz e, ismi görüyorum arkadaşlar ben. E, Ayşe gördüm arkadaşlar. Yani belki de Aysel'dir. Ş, S bilemeyebiliriz. E, biri bekliyor yolun ucunda. Onu da söyleyeyim. Bir telefon görüşmeniz var. Yolun birinde de güzel bir yeni oluşum var arkadaşlar. Evet, burada haneden biri e, bildiğiniz emek emek neredeyse dizlerinin üstüne çökmüş arkadaşlar. Cırmalıyor, çabalıyor, aydınlığa kavuşuyor, onu söylemek isterim. Evet, bu kişinin, bu emek veren kişinin işle alakalı emek verdiğini okudu, belki sınavlara hazırlandı, belki K P S S'ye hazırlandı bilmiyorum veya üniversiteye hazırlandı ama emeğinin karşılığını alacağını, Başarı merdivenlerini teker teker çıkacağını söyleyebilirim. Büyük adım atacak bu kişi. Evet, çok büyük adım atacak. Çünkü bacaklarını o kadar geniş açmış ki adımını çok büyük atacak yani. Biraz tabii çabalamış. Bunun vesilesiyle hane içinde de bir aydınlanma, bir rahatlama da var. Gitgeller de belki o sebepten dolayı arkadaşlar. Evet, sıkıntılarınızın gideceğini, dağılacağını söylemek isterim. Çünkü e, hedefi de vuracağınızı da söylemek isterim. Neden derseniz bildiğiniz altta şu çığlı kipriği bilir misiniz arkadaşlar? Yani ok atar. Bildiğiniz ok atar. Yani böyle canı sıkıldığında kendini korumak adına ok atar. E, hedefinizi vuracağınızı, bir kişiye de destek olacağınızı söylemek isterim. Çünkü burada e, ev halkından, hane halkından birine bir desteğiniz olacak. Çünkü e, yanı başında kaplumbağa çıktı. Kaplumbağa evi de temsil eder arkadaşlar. Ya da sizin hanenize çok yakın, hani dost, aile gibi gördüğünüz bir kişiye destek olacağınızı da söyleyebilirim. Evet. Sosyal ortamınızda, yani arkadaşlık veya dostluk ilişkilerinizde bu aralar böyle çok detaycı olabilirsiniz. Bu detay gündeminizde yer alabilir. Bazı konuları böyle daha ince eleyerek ele alabilirsiniz. Fazla iyimser olduğunuzu da düşünebilirsiniz. Evet. Zaten o sebepten düşündüğünüzü de söyleyebilirim. Otorite bir insan veya böyle size otoritesini kurmak isteyen bir kişiyi de şey yapabilirsiniz. Sizi manipüle etmeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Gerçeklik algınızı yönetmeye çalıştığını da fark edebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bu krizi yöneteceğinizi söyleyebilirim. Yani baya baya bir durumun farkındasınız. Evet. Evet, böyle hani tıpış tıpış gidenler var ya, tıpış tıpış gidenler tekrar kapınıza gelecek. Hatalarını böyle size yükleyip kendinden ödün vermeyen kişi pişmanlık dolu bir şekilde öyle bir adımda dönecek, yani daha doğrusu devran sizden yana olacak Akrep Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir dileğinizi tutun. Ben tabağınızı bir çevireyim. Mümkünse tek dilek tutun arkadaşlar. Ben ne kadar teke çevirmeye çalışsam da ikiye gidecekse iki oluyor. Evet, dileğiniz bir muradınızla alakalı. Çünkü orada at da çıktı arkadaşlar. Çok da böyle istekli olduğunuzu söyleyebilirim. Hiç de engeli olmadığını söyleyebilirim. İki kişiyi ilgilendirdiğini de söyleyebilirim. Şöyle tabağınız bir saniye kadar yerleşirken arkadaşlar. Evet, bir kişi tarafından böyle Haksızlığa uğratılmışsın. Bu kişi kendi bildiğinden başkasını hiç düşünmeyen ama bildiği de doğru olmayan biri, dediğim dedik tavrı var. Ama o da bir işe yaramıyor yani. O henüz farkında değil bu davranışlarının ama yalnız kalmaya başlayınca bunun da farkına varmaya başlayacak. Sen bir suçluluk veya pişmanlık duygusu duymuşsun ama buna hiç gerek yok. Hatta böyle bazen kendi kendine ben bu insana nasıl tahammül ettim diyor bile olabilirsin. Uğratıldığın haksızlık açığa çıkacak ve karşı taraf sana hak vermeye başlayacak. Biraz süreci var. Bunun öncesinde karşılıklı bir diyalogta bulunabilirsiniz. Hesaplaşma geçebilir aranızdan ama bu olduktan sonra senin sözün geçecek. Çünkü bu dediğim dedik kişinin söylediklerinin hiçbir geçerliliğinin olmadığı anlaşılacak. Evet, böyle bir kişinin arkasını toplamaktan, onu böyle yönlendirmeye çalışmaktan biraz hani bezmişsin diyeyim kestirmeden. Artık böyle bir köşeye çekilip her şey kendi kendine olsun istiyorsun. Merhametini eğer bir kenara bırakabilirsen bu mümkün. Başkasının arkasını toplamaktan kendi geleceğini açıkçası ertelemişsin. Evet, böyle isminin içinde A ve S, bir de M harfi gördüm arkadaşlar. Bulunan bir kişi görünüyor. Bu kişiyle bir buluşma ya da böyle seni çok mutlu eden, içini rahatlatan bir konuşma olacak. Senin için iyi olacak açıkçası. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, şimdi tabağımızı fincanımızı bir kenara alalım. Bakalım ne çıkmış. Evet, durgunluk. Durgunluk yakında geçiyor. Bu dönemi kişisel gelişim için bir araç olarak kullanın ve enerjinizi yükseltin diye bir mesajınız geldi kehanet destesinden. Evet, Kupa Kraliçesi geldi arkadaşlar. Bunu dilerseniz bir başkasına niyet edip, çünkü kendi başlı başına e, yorumluyorum bunu. Fincandan ayrı yorumluyorum. Yani niyet edip dinleyebilirsiniz. Ben nasıl size niyet ediyorum arkadaşlar. Ne anlatır Kupa Kraliçesi? Merhametini, vicdanını, şefkat anlayışını çok güçlü bir şekilde ortaya çıkarmış olabilirsin. Hislerin oldukça kuvvetli ve size bu hisleriniz güzel yol gösterebilir. Onun sesine kulak vermelisin. Ee, şu dönemde size yardımcı olan bir kadın aynı zamanda böyle sizi içtenlikle seviyor. Hem yardım, destek oluyor hem de seviyor. Ee, evet.
Ya da sizin için çok dikkatli davranıyor da olabilir. Kapını çalan, yardım eden, candan bir dostun da olabilir bu kişi. Annenizle bu dönemde ya da daha yakın bir ilişki içerisinde de olabilirsiniz. Yani bir kadını sembolize ediyor arkadaşlar. Ya da başka bir kadın figür size e, anne kadar yakın ve sıcak davranabilir. Bu kişinin desteğiyle kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Başkaları böyle kişisel meselelerini, duygularını, duygularını size açılabilirler. Çünkü size güveniyorlar ve her zaman doğru çözüme sahip olduğunuzu biliyorlar. Ee, size gelen mesajlara açık olun. Bu zor olsa da hisseleriniz, e, aman hislerinizi hissedin. Sandığınızdan daha da güçlü olduğunuzu söyler en son olarak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bu arada arkadaşlar hype'leri biliyorsunuz, ücretsiz olarak atabiliyoruz. Onları bana atabilirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.